Merkez Bankası'nın adımları konusunda önemli olacak. Birazcık daha siyasi tansiyonun yüksek olabileceği, olma olasılığı yüksek bir dönem sonbahar ayları.
Merhaba, haftanın gündemine hoş geldiniz. Genel Müdür Yardımcımız Figen Özavcı Gümülcineli ile beraberiz. Merhaba Figen Hanım.
Merhaba.
Öncelikle uluslararası haberlerle başlayalım dilerseniz. Şimdi bir taraftan Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Bu savaş kaynaklı enerji ve gıda krizleri mevcut. Bir taraftan da A B D'nin yarattığı tarife tehditleri devam ediyor. Bu jeopolitik ve ticari gerilimler hangi sektörler ile hangi ülke piyasaları için fırsat veya risk oluşturuyor? İkinci sorum da burada, Türkiye gibi gelişmekte olan piyasalarda bu durum nasıl etkiler yaratabilir?
Aslında şimdi bu hafta şunu takip ediyoruz. Biz işte Amerikan Başkanı'nın söylemi, ben geldiğimde Rusya-Ukrayna bir barış imzalayacak gibi bir söylemi vardı. Şimdi bu söylem doğrultusunda bir takım müzakereler yürütüldü ama çok da bir sonuç alınamadı. Burada Amerika biraz strateji değiştirdi. Daha çok Hindistan'a gümrük tarifeleri üzerinden yüklenip buradan işte Rus petrolüne bir şekilde orada aslında bir fırsat yaratıp tekrar bu müzakere masasına tarafların oturmasını sağlamak. Nitekim başarılı da olduğunu görüyoruz. İşte önümüzdeki hafta hem Rusya Başkanı hem de Amerikan Başkanı'nın bir toplantısı olma olasılığı ortaya çıktı. Dolayısıyla tabii bu Rusya-Ukrayna savaşının bitişi, yani bir barışla sonuçlanması bir kere enerji fiyatlarının üzerinde oluşan ekstra baskıyı ortadan kaldıracaktır. Bir miktar orada rahatlama olacaktır. Tabii bu savaş neticesinde daha çok Avrupa tarafında mesela sıkıntılı bir süreç takip etmiştik. Özellikle enerji kaynaklı. Tabii maliyet arttırıcı bir unsurdu da. Genel anlamda şöyle baktığımda eğer bu burada bir barış anlaşması imzalanırsa enerji fiyatlarının aşağı gelişi Türkiye dahil olmak üzere aslında birçok ülke için oldukça pozitif. Sektörler bazında da tabii ki Avrupa tarafı için, yani Avrupa'daki sektörler için bir ekstra katkısı olacaktır. Çünkü en çok etkilenenlerden biriydi o. Bizim tarafa yansıması ise daha çok petrol düşük kaldığında gelişmekte olan ülkelerde petrol ihraççılar ön plana çıkıyor. Biz de buradan bir kendimize pay çıkarabiliriz. Ama genel anlamda tabii dış ticaret partnerliğimiz Avrupa ile olduğu için Avrupa'da olası bir rahatlama ki orada mesela bu görüşme haberine çok pozitif yönde reaksiyon verdi e, borsalar. Dolayısıyla bizim de partnerlik durumumuz itibariyle böyle bir barış olursa e, en çok Avrupa, yani birinci sırada Avrupa ve oradaki sektörler, ikinci sırada bizim gibi petrol ihraççı ülkeler bu barıştan fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Peki birazcık A B D'den bahsedelim. A B D'de açıklanan düşük tarım dışı istihdam verisi sonrası büyüme ve enflasyon beklentileri nasıl değişti? Bu gelişme Fed'in para politikası duruşunu nasıl etkiler? Ve piyasalar bu duruma nasıl tepki verdi diye üç tane sorum olsun size.
Piyasalar tabii önce sert aşağı <laughs> reaksiyon verdi. Bir de şöyle bir durum var e, Ali Haydar, bir önceki videoda da konuşmuştuk. Ya biz şimdi tarifeli bir dönemdeyiz. Yani orada bilanço dönemi devam ediyor. İyi bilançolar da geldi ama genel anlamda bundan sonrası için tarife kaygıları yavaş yavaş yatırımcılara geçmeye başladı, öyle ifade edeyim, ya da fiyatlamalara. Burada da Hani resesyon ya da durgunluk ihtimali mi var? Mesela çok zayıf bir veriyle karşılaştık. Genel anlamda raporlara baktığımda çok buna yorumlanmamış ama bir, evet bir durgunluk ya da bir yavaşlama sinyali olabilir mi gibi yorumlanan raporlar var. Genel resesyon beklentileri, yani kurumların resesyon beklentilerine bir değişiklik de yaratmamış. Ama faiz indirim beklentileri değişiklik yarattı. <laughs> Eylül ayında F E D'den bir faiz indirimi bekleniyor. yüzde doksanlara varan bir şekilde olasılık veriliyor bu faiz indirimine. Şimdi önümüzdeki hafta Amerika'da enflasyon verisi gelecek. Tabii bu çok önemli bir gösterge. Çünkü F E D'in en önemli vurgu yaptığı alan burası. Her ne kadar geçmişte mesela istihdam daha ön plandaydı ama şimdi enflasyon daha ön planda. Çünkü F E D'in enflasyon kaygıları daha fazla şu anda. Yani bir faiz indirimi için enflasyonun da işte bu düşük, zayıf olan istihdam verisine eşlik etmesi gerekiyor. Bunu göreceğiz önümüzdeki hafta ama piyasa şey fiyatlamasına geçti. Yani Eylül ayında olası bir faiz indirim fiyatlamasına geçti. Göstergelerde şeyi görmüyoruz, onu söyleyeyim. Tüketici güveni iyi, satın alma yöneticileri iyi Amerika'da gibi. İstihdam dışındaki şeylerde şu an çok öyle bir gösterge yok. O da mesela bazı raporlarda işsizlik oranına vurgu yapıyor. Mesela bu oranda bir farklılık olursa F E D hamle yapar gibi. Dolayısıyla önümüzdeki haftaki enflasyon verisini görmek lazım. Bir de Powell'ın genel anlamda tavrı ve bazı başkanların daha hani enflasyona emin olmadan bu adımı atmama yönünde. Bu anlamda da haftaya biraz o veriler oynaklık yaratır diye düşünüyorum.
Yurt içine dönelim o zaman. Gelecek hafta Merkez Bankası enflasyon raporunu açıklayacak. Enflasyon hedefleri ve piyasa beklentileri nelerdir? Bu beklentiler doğrultusunda Merkez Bankası'nın faiz indirim politikası sizce nasıl değişecek?
Şimdi şöyle, ilk etapta bir kere ilk üç toplantı için bu faiz indirim beklentileri piyasanın çok değişmeyecektir Ali Haydar. Çünkü çok yüksek bir yerden <laughs> hani indirime başladık. Dolayısıyla bu nerede olur? Mesela önümüzdeki hafta enflasyon raporunda Merkez Bankası'nın hedefi tabii ki aşağıda kaldı. Genel aslında piyasa tahminleri iki bin yirmi beş enflasyonu otuz civarında bitireceğini düşünüyor ama Merkez Bankası biraz daha yirmi dörtlerde kaldı. Dolayısıyla burada bir revizyon gelebilir yukarı yönde. Ama o revizyon piyasayı çok rahatsız etmeyebilir. Çünkü hani kırk üçten düşmeye başladığımızı varsayarsak ve enflasyon genel tahminin otuzda olduğunu düşünürsek, dolayısıyla arada büyük bir makas var ve Merkez Bankası en azından iki üç toplantı için strateji değiştirmeyecektir. Burada tek kritik nokta kur. Biz bu arada şimdi Ağustos ayındayız. Ağustos ayı için genel anlamda böyle bir relax bir ay. Özellikle işte dış dünyada Rusya-Ukrayna pozitif haberler geliyor gibi bir şey. Ama sonbahara başladığımızda birazcık daha riskli bir tarafa geçmiş olacağız. Yani kurun seyri sonbahar aylarında Merkez Bankası'nın adımları konusunda önemli olacak. Birazcık daha siyasi tansiyonun yüksek olabileceği, olma olasılığı yüksek bir dönem sonbahar ayları. Bir de tabii turizm sezonunun bitişi, yani döviz girişinin azaldığı. Bu anlamda yani doların hacimsel olarak birazcık daha dar bir alanda seyrettiği, aynı zamanda siyasi risklerin birazcık daha yükselebileceği bir dönem. Burada mesela birazcık daha gerginlik olabilir. Yani sonbahar aylarında bir miktar daha gerginlik artabilir ama genel anlamda Ağustos ayı birazcık daha piyasalar için daha rahat gözüküyor. Enflasyon raporu da çok da bu Ağustos ayındaki görünümü çok bozacağını düşünmüyorum.
Peki bir taraftan bilançolar gelmeye devam ediyor yurt içinde. Siz gelen son dönemdeki bilançoları nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında şöyle, tabii bekliyorduk zaten bankacılık sektörü, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, işte ulaştırma tarafında iyi bilançolar gördük. İşte savunma tarafını, savunma sanayi gibi böyle spesifik hisselerde iyi bilançolarla karşılaştık. Zaten borsanın reaksiyonu da pozitif yönde. Bir de tabii faiz indirim süreci devam ettiği için, işte notumuz arttığı için böyle genel bir pozitiflik var. Tabii ben böyle hani sonbahara giderken şimdi oldukça sert bir hareket görüyoruz burada. Hisse değişimleri var Ali Haydar. Hani bir önceki yayında şeyi konuşmuştuk ya, hani bazı hisselerin sabit getiriye yakın şeyleri var ama bazıları daha yüksek bir getiri vaat ediyor. Bu değişimler şimdi bu ara çok yoğun olabilir. Hani daha pahalıdan ucuza geçiş gibi. Ya burada tercihen şeye dikkat etmek lazım. Birazcık daha sonbahar aylarına yaklaşırken döviz geliri olan, kasasında döviz bulunan, kısa vadeli borcu az olan şirketler e, gibi e, bu tarz şirketler birazcık daha ön plana çıkabilir. Daha böyle defansif hisseleri Ağustos sonuna doğru özellikle. Hani bu hızlı gidenlerden birazcık daha defansiflere böyle geçiş görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü hani sert bir hareket oldu. Bazı hisselerde yüzde yirmi, yüzde yirmi beş aylık hareket var yani. Bunlarda da realizasyon görürsek hani çok da şaşırmamak lazım. Hızlı hareket yapanlarda özellikle. E, ama dediğim gibi genel anlamda hani Ağustos şeyimiz değişmedi. <laughs> Yani Ağustos'ta genel anlamda pozitif havanın korunacağını düşünüyoruz.
Ki son olarak petrole gelelim. OPEC'in gönüllü üretim kesintilerini bitirmesi ve Rusya-Ukrayna savaşının enerji piyasalarındaki etkileri kısa orta vadede petrol fiyatlarını nasıl etkiler?
Şimdi petrol fiyatları yine tekrar şeye döndü. Hani geçtiğimiz hafta demiştik ya bu gerginlik neticelenirse bir şekilde o banda tekrar geri döner diye döndü. Yani o altmış beş yetmiş bandına. Burada tabii haber akışı etkili. Yani oradaki barış görüşmeleri neticesinde ne ortaya çıkacak ya da Amerika Rusya'ya bir yaptırım yapacak mı? Şu an yaptırım şeyi düştü. Yani yaptırım riski düştü ama henüz pozitif bir haber de almadık. Dolayısıyla bu haber akışında eğer hani pozitif yönde bir haber alırsak altmış beşlere doğru geri çekilmek isteyecektir petrol. Hatta böyle büyümeyle ilgili kaygılar artarsa dünyada, işte bu istihdam gibi biz birkaç daha veri görürsek o zaman belki altmış ikilere de gitmek isteyebilir. Yani bir alt banda da geçmek isteyebilir. Ya da mesela masa devrilir. <laughs> Hani bu görüşme olmaz. Bu sefer Amerika der ki ben yaptırım yapıyorum. O zaman tekrar yetmişlerin üstüne atma ihtimali var. Ufak bir not vereyim. Stoklar mesela geçtiğimiz haftaya göre daha güçlüydü. Onu belirteyim. Yani geçtiğimiz haftalarda daha zayıf veriyle karşılaşmıştık. Bu hafta bir tık daha güçlü. Bu da biraz altmış beş seviyesinde tutunmaya çalışan bir petrol görme olasılığımızı arttırıyor. E, biraz o Rusya-Ukrayna haber akışını dikkatli takip etmek lazım.
Peki çok teşekkürler değerli yorumlarınız için Figen Hanım. Haftanın gündemini izlediniz. Yeni videolardan anlık haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.